Güncel Bilgiler kanalından herkese iyi günler. Belediyelere bağlı olarak istihdam edilen ve bağlı bulunduğu belediyelerin sınırları içerisinde sağlık, düzen ve huzuru sağlayan kanunla belirlenen yasaklar ve emirler doğrultusunda çeşitli denetlemeler gerçekleştiren devlet memurlarına zabıta adı verilmektedir. Bizler de zabıta nasıl olunur, nedir, şartları nelerdir, yaş sınırı nedir, kadın zabıta nasıl olunur, kaç saat çalışır, görevi nelerdir, kimler zabıta olabilir, mülakat soruları nelerdir, belediyelerden istenen belgeler nelerdir, kaç gün çalışılır veya hangi bölüm okunmalıdır gibi soruları araştırdık. Zabıta nedir? Öncelikle bu soruyla başlayalım. Zabıta, yerel yönetimlere bağlı çalışan, kamu düzeninin ve halk sağlığının korunması için çalışan kişilerdir. Herhangi bir şehirde yaşayan kişilerin huzurunun ve sağlığının korunması devletin en önemli görevleri arasında yer alır. Bu düzenin sağlanması adına polis gibi çeşitli kolluk kuvvetleri görevlendirilir. Bu huzurun sağlanmasında görev alan meslekse zabıta memurlarıdır. Belediyenin belirlediği sınırlar içerisinde ruhsatsız iş yerlerini denetleyen, yasakları ve izinleri yerine getiren, belediyenin görevi olan kontrolleri yapıyorlar. Devlet memuru statüsündedirler ve memurların haklarından faydalanırlar. Görev ve yetkilerine bakacak olursak, semt pazarlarında gerekli denetlemeler yapmak, belediye sınırlarında düzenin sorunsuz bir şekilde işlemesini sağlamak, güvenli bir ortam sağlamak, korunmaya muhtaç olan yaşlıları, engellileri ve çocukları belirlemek, daha sonra sosyal hizmetler kurumlarına bildirmek, İlçe Sağlık Müdürlüğü'nce belirlenen sağlık standartlarına uymayanları tespit ederek gerekli yaptırımları uygulamak, kanunlar nezdinde belediyelerin görevi olan izinleri, kontrolleri ve yasakları yerine getirmek, meydanları ve ana yolları izinsiz olarak kullananları belirlemek, belediyelere ait olan panolara izinsiz afiş ve reklam yapıştıranlara gerekli işlemleri uygulamak gibi görevleri vardır. Zabıta görevlerini daha detaylı incelemek istiyorsanız açıklama kısmına bıraktığımız linkteki makalemizden görevlerini daha detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Şimdi gelelim kimler zabıta olabilir, şartları nelerdir? Zabıtalar il ve ilçe belediyelerine bağlı olarak memur ya da işçi olarak çalışabiliyorlar. Peki kimler zabıta olabilir, şartları nelerdir? Hemen inceleyelim. Erkekler için 1.75, kadınlar için 1,65 santim boy sınırının altında olmamak, en az lise mezunu olmak, KPSS sınavına girmiş ve geçerli puanı almış olmak, yabancı okul mezunları için denklik belgesinin aslı, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, 30 yaşını aşmamış olmak, kamu haklarından mahrum edilmemiş olmak, yüz kızartıcı suç işlememesi ve hüküm giymemiş olması gerekmekte. Bu şartlarda olan vatandaşlar zabıta adayı olabilirler ve başvuru yapabilirler. Peki nasıl zabıta olunur ve belediyelerin istediği belgeler nelerdir? Öncelikle zabıta olmak için gerekli özellikleri taşımak ve KPSS'ye girmek gerekli. Bu değerlendirmede adaylar öncelikle KPSS puanlarına göre sıralanıyorlar. Bu sıralama sonrasında adaylar sözlü mülakata çağrılır. Bir başkan ve en az iki üyeden oluşan mülakata her aday komisyon üyeleri tarafından tek tek sözlü olarak mülakata alınırlar. Mülakat sonrasında adayın puanı toplanır ve belirlenir. Sözlü mülakatta adayların 70 puan alması gerekiyor. Belirlenen puanlardan sonra sıralama yapılıyor ve belediyenin ihtiyacı olan aday listesi düzenleniyor. Pozisyonlara göre de işe alım yapılıyor. Zabıta olmaya hak kazanan adaylardan istenen belgeler ise kimlik belgesi aslı ve onaylı sureti, kişinin herhangi bir sabıka kaydı olmadığına dair adli sicil kaydı, askerlikle ilişkisi bulunmadığına dair terhis belgesi, diploma veya ilgili okuldan alınmış onaylı suret, sürücü belgesi, en az B sınıfı şartı, son 6 ayı içeren vesikalık, 3 adet fotoğraf, görevini devamlı olarak yapmaya engel bir durum taşımadığını gösteren sağlık belgesi. Bu belgeleri teslim ederek kısa sürede belediyede zabıta olarak görevinize başlayabilirsiniz. Nereye başvuru yapacaksınız peki? Zabıta olmak isteyen kişiler TSK'ya bağlı bir görevde yer alıyorsa istifa etmeliler. Polis memurları ise emniyetten ayrılarak yazılı sınav şartı olmadan ihtiyaç halinde zabıta olabiliyorlar. KPSS sınavından geçerli olan 60 puanı alan kişiler belediyelere şahsen giderek veya internet üzerinden başvuru yapabilirler. Başvuru şartlarını kapsayan tüm kişiler bu ilanlara başvuru yapabilirler. Zabıta olmak için hangi bölüm okunur, yaş sınırı nedir diye soruyorsan hemen cevaplıyoruz. Zabıta olmak için lise veya denge okullardan mezun olan herkes başvuru yapabiliyor. Bunun yanında KPSS sınavına girmiş olmak ve en az 60 puan almış olmak gerekiyor. Sınavın yapıldığı tarihte 30 yaşını doldurmamış olmak gerekli. 30 yaşın üzerinde olanlar bu ilanlara başvuru yapamıyorlar. Zabıta ilanları için bulunduğunuz yerdeki belediyelerin sayfalarını takip ederek şahsen veya web sitesi üzerinden başvuru yapabilirsiniz.
Gelelim kadın zabıtalara. Kadın zabıtalar için de az önce bahsettiğimiz tüm kurallar geçerli. Lise ve denge okullardan mezun olan, KPSS'ye girmiş ve 60 başarı puanını almış olan ve herhangi bir suçta bulunmamış, 30 yaşını aşmamış, 1,65 cm boy sınırının altında olmayan Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan tüm kadınlar zabıta olmak için belediyeye başvurabilir ve mülakatlara katılarak geçerli puanı alıp mesleğine başlayabilir. Başka kurumdan nakil hakkıyla nasıl zabıta olunur? Şartları nelerdir? Şimdi bundan bahsedelim. Polisliği, uzman çavuş veya askerliği bırakarak zabıta olmak isteyenler TSK'dan istifa ederek terhis belgesiyle belediyelerin açtığı kadrolara başvuru yapabilirler. Belediyeden onay verildiğinde ise istenilen belgeler ve terhis belgesiyle göreve başlayabilirsiniz. Şartlarsa adli bir cezasının bulunmaması, terhis ve tezkere belgesi olan, emre itaatsizlik, disiplin gibi cezalar almamış olmak, yaş sınırı 30 yaşın altında olması, KPSS başarı puanı olan kişiler mesleklerini bırakarak bu şartları taşıdığı takdirde başvuru yapabiliyorlar. Gelelim sınavlara. Mülakatta sorulan sorular nelerdir? Atatürk İlke ve İnkılapları, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu, mahalli idarelerle ilgili temel kavramlar ve mevzuat kanunu maddeleri. Bu konulardan sorular soruluyor ve 25'er puandan 100 başarı puanı alan kişiler göreve hak kazanırlar. Uygulamalı sınavdaysa kadro ünvanına ilişkin mesleki yetenek ve bilgi ölçülmesiyle sportif dayanıklılık gibi özelliklerin ölçülmesi ve değerlendirilmesi yapılacaktır. Bu değerlendirmeler haricinde KPSS puanı en yüksek olanlardan başlanarak isimler listeleniyor. Gelelim çalışma hayatına. Zabıtalar haftada kaç gün çalışır? Zabıta personelleri vardiya sistemiyle çalışmazlar ancak bu durum değişiklik gösterebiliyor. Bazı belediyelerde zabıtalar haftada 6 gün 8 saat üzerinden çalışıyorlar ve haftada 48 saat hizmet vermekteler. Bazı belediyelerde ise bu durum değişiklik göstererek vardiya sistemiyle 8 saat çalışabiliyorlar. Zabıtalar kime bağlı? Belediye Zabıta Teşkilatı belediye başkanına bağlıdır. Belediye başkanı zabıta teşkilatı üzerinden yetkilerini belediye başkan yardımcısına, büyük şehirlerde ise genel sekreter veya yardımcısına devredebiliyorlar. Zabıta memurluğuna atanmak için 657 sayılı kanunun 48A maddesinde istenen genel şartları taşıyor olmanız gerekli. Zabıtalığa dışarıdan belediye ilanlarını takip ederek başvuru yapabilir ve memur olmaya hak kazanabilirsiniz. Başka birim ve memurluktan naklen geçişle TSK'dan istifa ederek ayrıldığınıza dair tezkereyle başvuru sağlayabilir ve müracaat ederek gereken şartları taşımak koşuluyla zabıta memuru olabiliyorsunuz. KPSS sınav belgeniz ve gerekli belgelerle başvuru yapabilirsiniz. Zabıta ilanlarını bulunduğunuz belediyelerin sayfalarından, resmi gazete ilanlarından ve İşkur'dan takip edebilirsiniz. Şimdi gelelim zabıta memurları kaç saat çalışır? Aslında bundan bahsetmiştik ama bu konuyu biraz daha açacak olursak, belediye zabıta memurlarının haftalık çalışma saatleri 48 saati geçmeyecek şekilde ve 6 gün üzerinden düzenleniyor. Zabıta personellerinin çalışma saatleri vardiyalar halinde ve görev gereğine göre düzenlenerek 24 saat iş, 48 saat istirahat üzerinden ya da 12 saat iş, 24 saat istirahat şeklinde düzenlenerek çalışılmakta. Zabıta memuru ilanları için resmi gazete ve belediye ilanlarını takip ederek başvuruda bulunabilirsiniz. Son olarak da maaşlarından bahsedelim. Belediyelerde görev alan zabıtalar ve memurların maaşları devlet tarafından ödenmekte. 2020 yılında yapılan düzenlemeler üzerine zabıta memurlarının maaşları 3500 liranın altında değildir. Büyükşehir belediyeleri ve küçük beldelerde görev alanların maaşları da aynı değil tabii ki de. Bunun yanında bekar, evli ve çocuklu olup olmaması da etki göstermektedir. AGİ yardımı alan bir memurla almayan memur arasında maaş farkı var. Genellikle araştırmalarımız sonucunda zabıta ve memurların ortalama olarak 2020 yılı maaşları 3500 ve 5000 lira arasında değişmektedir. Merak ettiğiniz sorular ve cevaplar için abone olmayı unutmayın.